I could float without wings, touch the sky, feel the sunlight kiss my face, fly through space. If I knew it would bring me close to you. People stop and stare, so let them watch me while I dare to suddenly dance through the street, tap my feet. I could sing your name out loud through the crowd if I knew it would bring me close to you. People stop and stare, so let them watch me while I dare to suddenly reach for your hand, hush your lips, steal a kiss or two or three.
Şu arkadaki duvar bu arada hala çok boş. Orayı bir doldurabilsem aslında daha güzel görünecek. Bir önceki videomda bahsettiğim gibi oraya bir ayna ve birkaç bitki almak istiyorum. Bakalım inşallah. Ben YouTube'a başlayalı aşağı yukarı bir buçuk sene oluyor. Bu süreçte çok düzenli bir şekilde olmasa da kanalıma sizler için yararlı olacağını düşündüğüm ve kendimin de severek hazırlayacağı videolar yüklemeye çalıştım. Devam ediyorum buna. Bunu ben hiçbir zaman profesyonel olarak yapmadım. Yani sosyal medyayı hani bir iş, bir kariyer olarak görmüyorum. Bunu siz de biliyorsunuz zaten. Video çekmek ve düzenlemek benim bir hobim gibi bir şey. Sizlerle olan iletişimim bu işi severek devam ettirmemi sağladı. Hiçbir zaman bu kadar çok kişiye ulaşacağımı da açıkçası düşünmüyordum. Ve buradaki sayımız arttıkça da tabii ki bu işi birazcık daha ciddiye almaya başladım. Hem ayırdığım zaman anlamında, hem içeriklerimin kalitesi, hem de Ekipman anlamında kendimi biraz daha ileri taşımaya çalışıyorum gün geçtikçe. Umarım bunda başarılı oluyorumdur. Sizden de bu anlamda olumlu geri dönüşler alıyorum. Bunlar da tabii beni mutlu ediyor. Bildiğiniz gibi ben bugüne kadarki çekimlerimi telefonumdan yapıyordum. Ve bu açıkçası çekim kalitesi, yani görüntü kalitesi anlamında bana yeterli geliyordu. Sizler de sık sık kamerayla çekim yaptığımı düşündüğünüzü söylüyordunuz bana. Ama telefonla çekim yapmak bazı konularda bana çok zorluk çıkartıyordu. Özellikle telefonun bataryası anlamında. Yani tabii gün içerisinde mesela vlog çekerken sadece telefonla çekim yapmıyorum. Başka uygulamaları da kullanıyorum telefon üzerinden. Özellikle dışarıda olduğum zamanlarda. Böyle olduğu zaman telefonun şarjı bana çok sıkıntı çıkartıyordu. Aynı zamanda telefonun hafızası anlamında da sıkıntı yaşıyordum. Mesela benden uzun süreli benimle çalışın videoları çekmemi istiyordunuz. üç beş saatlik. Ama buna tabii ki benim telefonumun hafızası dayanmıyordu. O yüzden bazı içerikleri üretmekte istesem de zorluk yaşıyordum. Uzun zamandır bir kamera almayı düşünüyordum ama bu işin benim için birazcık daha ciddileşmesini istedim. Normalde fotoğraf çekimi yapmayı da seviyorum. YouTube'da paylaşmasam da video çekmeyi de seviyorum ama ufak tefek işler için, yani çok fazla kişiyle paylaşmayacağım, sadece bana anı kalacak şeyler için telefonum benim için yeterli geliyordu. O yüzden hani böyle bir şeye yatırım yapmak için gerçekten YouTube'un benim için kalıcı bir şey olmasını bekliyordum. Artık böyle bir adım atmanın zamanının geldiğini düşündüm ve kendime yeni bir kamera aldım. Hatta şu anda da bu çekimi onunla yapıyorum. Şu an biraz acemiliğini yaşıyorum bunun. En başta nasıl YouTube'a başladığımda telefonla video çekmekte zorluk yaşıyorsam şu anda da aynı şeyi kamerada yaşıyorum ama umarım güzeldir yani <laughs> görüntü. Hem görüntü anlamında hem ses anlamında belki başlangıçta biraz acemilik yaşayabiliriz. Burada biraz beni mazur görmenizi rica ediyorum. Zaman geçtikçe bunda da daha iyiye gideceğimi düşünüyorum. E, altına da uzun bir tripod aldım. Normalde benim tripodum masaüstü tripodtu. O yüzden masanın dışında bir yerden masayı çekmek için altına birkaç e, koli falan koymam gerekiyordu. Bu bayağı uzuyor. Hatta ayaktayken benim boyuma kadar falan geliyor. Biraz video çekimine daha uygun olan bir kamera almaya çalıştım. Ufak gövdeli e, bir kamera bu ve yani tabii araştırarak aldım video çekiminde vlog çekenlerin falan daha çok kullandığı kameralar için. Bu kameranın birçok anlamda işimi çok kolaylaştıracağını düşünüyorum. Çünkü e, mesela vloglarda en basitinden bir şey yaparken telefona ulaşımım hiç olmuyor ve onun için mesela bir, bir şeye bakmam gerekiyorsa videoyu durdurup telefonu almam, tekrar yerine koymam falan gerekiyor. Veya uzun bir video çekiyorsam mutlaka telefonun şarja takılı olması gerekiyordu. Böyle problemlerimi inşallah bu kamera çözecek. Aynı zamanda sizin de istediğiniz gibi uzun benimle çalışın videoları da çekmeyi düşünüyorum bundan sonra. Hatta bu hafta vizelere hazırlanırken belki böyle bir video çekebilirim. Yani önümüzdeki hafta böyle bir video gelebilir. Evet, size şu tripodumu da göstereyim. E, modeli şu.
Yine linkini aşağıya koyarım, aldığım linki de. Böyle bayağı yüksek bir tripod. Şu anda sadece ayağının bir kısmı açık. Şu aşağıdaki kısmı kadar daha açılıyor ve bayağı yüksek oluyor. Şu üzerindeki e, kamerayı koyduğumuz kısımda bir bu kadar daha yükseliyor herhalde. Tek problemi e, masanın üstüne eğilecek şekilde şu şekilde olmaması. Ama onun için de ekstra e, buraya takılacak bir parça alınabiliyor. Belki ilerleyen zamanlarda böyle ajanda videosu falan çekmek istersem öyle bir parça da alabilirim. Bayağı sağlam bu arada. Kameraya oturtunca sallanmıyor. Zaten e, sabitleme yerleri de var. Artık yavaş yavaş günümüze başlayalım. Şu anda vizelerim devam ediyor. İlk iki vizeme girdim. En kolay olanlar bitti. Hem konu olarak hem de dersi takip etmekte en çok zorlandığım derslere geldi sıra. Bu dönem ben beş tane ders alıyorum. iki tanesi programlama dersleri. R ve Linux. Bir tane biyoinformatiğe giriş diye bir dersimiz var zorunlu. O kolay olan bir ders zaten. Ama biraz ders yükü fazla. Yani çok fazla sözel bilgi içeriyor. Daha çok biyoinformatikte kullanılan genel tekniklerin, mesela sekanslama tekniklerini vesaire, bunların e, özellikleriyle alakalı bir ders. Onun dışında veri madenciliği diye bir dersimiz var. Bu dönem en çok zorlandığım ders bu diyebilirim. Biyoistatistiğin biraz daha ileri versiyonu gibi bir şey ve ben biyoistatistikte lisansta bile çok zorlanıyordum. Ve ben bunu biyoistatistik anabilim dalından aldığımdan dolayı bu dersi alan diğer öğrencilerin biraz biyoistatistik temelleri var. Dersi biyoistatistik dışında alan tek kişi benim. Ondan dolayı hoca biraz daha basitleştirilmiş anlatmaya çalışıyor ama yine de biraz zorlanıyorum. Genellikle hocalarımız sınavları take home şeklinde veriyorlar. Yani belli birkaç soru verip bize üç beş gün, bir hafta zaman veriyorlar. Biz o zaman dilimi içerisinde soruları cevaplayıp onları geri gönderiyoruz. O açıdan işimiz kolay. Zaten genellikle kodlama ile ilgili sınavlara girdiğimizden dolayı bir şeyi nasıl yapmanız gerektiğini mutlaka araştırmanız gerekiyor veya yanda not ettiğiniz bir şeyden bakmanız gerekiyor. Bütün komutları ezberleyemiyorsunuz. Bu tarz take home olması bizim program için mantıklı olan bir şey. Daha sonraki sınavlarım da büyük ihtimalle böyle olacak, kalan üç sınav. E, şu anda bir haftalık bir boşluğum var. Daha sonraki hafta biyoinformatiğe giriş ve Linux sınavım olacak. Onları çalışmayı düşünüyorum bu bir hafta boyunca. Özellikle biyoinformatiğe girişte uzun zamandır not çıkarmadığımdan dolayı bayağı bir not birikti. Onlara bakacağım. Şu anda bir bugün için yapılacaklar listesi hazırlayacağım.
Sky, feel the sunlight kiss my face, fly through space. If I knew it would bring me close to you.
People stop and stare, so let them watch me while I dare to suddenly dance through the street. Tap my feet. I could sing your name out loud through the crowd if I knew it would bring me close to you. People stop and stare, so let them watch me while I dare to suddenly reach for your hand. Hush your lips, steal a kiss or two or three, shamelessly. If I knew it would bring me close to you.
Evet, ilk konunun notları sonunda bitti. bir saat on üç dakika sürmüş. Hepsinin böyle bu kadar süreceğini tahmin ediyorum. İki konunun arasında on dakika mola vererek böyle devam etmeyi düşünüyorum akşama kadar. Zaten bu sınava çalışmaya erken başladığımdan dolayı yani önümde daha bir hafta var. O yüzden çok acele etmeme de gerek yok. Anlaya anlaya gitmeye çalışıyorum. Sınav dediğim gibi take home şeklinde olacağından dolayı notların olabildiğince anlaşılabilir ve mesela bir sorunun cevabını arattığımda o notlara girdiğimde ilgili konuyu bulabileceğim şekilde olmasına özen gösteriyorum. Aslında bu konuya daha önceki vloglarımda değinmiştim ama yine de videoların altında bilgisayar üzerinden nasıl not tutuyorsun, bu sistemi bize biraz anlatır mısın diyenler için tekrar bir bahsetmek istiyorum. Özeti asıl çıkardığım yer Google Drive. Burada Google Documents kısmını kullanıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi burada Drive'ıma girdiğimde buradan yeni deyip yeni bir doküman oluşturmayı seçiyorum. Burada çıkan ekrana konu özetimi çıkartıyorum. E, bunu yaparken bu pencereyi sol tarafa, sağ tarafta kalan boş kısma da üstte hocanın bize verdiği ders materyalini, alta ise kendim derste tuttuğum notları koyuyorum. Derste notları OneNote ile tutuyorum. Böyle kolayca alt bölmelere ayırabildiğim için OneNote bana biraz daha kullanışlı geliyor. Bu şekilde önümde üç tane defter açmış gibi oluyorum. Burası notları temize çektiğim defter. Hocanın ders materyali ve sağ altta da Kendi ders notlarım oluyor. Hocanın ders materyalinden gidiyorum genellikle temel olarak. Buradaki önemli kısımları direkt kopyalayıp yapıştırıyorum. Anlaşılabilir olması için kendi cümlelerimle de yazıyorum tabii ki. Ardından da derste hocanın ekstra olarak eklediği önemli noktaları kendi notlarımdan alıp arkasına ekliyorum. Aynı zamanda bu şekilde dijital olarak not tutmanın şöyle bir avantajı var benim için. Buradaki mesela bir görseli deftere kendi elimle çizmek yerine direkt buradan kopyalayıp buraya yapıştırabiliyorum. Veya tüm slide bir görselden oluşuyorsa buranın özetini çıkarmaya çalışmak yerine bu slide'ın direkt ekran görüntüsünü alıp kendi notuma yapıştırabiliyorum. Gördüğünüz gibi bu görselleri kendi elimle çizmek yerine direkt buraya kopyalayıp yapıştırmak gayet kolay oluyor. Şimdi bu ikinci konunun da özetini çıkartacağım. O bittikten sonra da yine zaten bir güncelleme yaparım ama ondan sonra uzun bir ara vermeyi düşünüyorum akşam yemeği için. Daha sonra da yemekten sonra büyük ihtimalle diğer konulara devam edeceğim.
It's been twenty years since I died at twenty-two. Back then, back then, I knew that that's all I wanted, and that's all we wanted. But you know I can't stay here. For you I'd stay. Se l'amore, I'd stay. And in my starlit dreams, I see the sheen, the honey sweet for twenty years. He lies in the hot, hot, hot sun. Stay with me for twenty years, for twenty years. Crickets sing in the golden mead beneath the peach tree, lying in the meadow, 'cause that's all he wanted, and that's all he wanted. But you know I can't stay here. For you I'd stay.
Designed Working in any form of audio is a workstation for digital audio.
Se l'amore, I'd stay
So whenever you hear someone refer to a D A W, like Pro Tools is another really popular option, um, that's what they're referring to.
and in my stormy dreams
It just means software that's built specifically for working with audio.
I see the shield
So within Logic,
the